Örneğimizdeki gibi duvar çatı kesişimlerinin sağlanması gereken durumlarda çatıyla kes komutunu kullanıyoruz. Öncelikle duvarımızı seçip duvar yüksekliğini çatıyı kesip yukarı çıkacak herhangi bir yüksekliğe getiriyoruz. Yüksekliğimiz yedi metre olsun. Araçlar menüsünden çatıyla kes komutuna giriyoruz. Açılan yüzer toolbar'dan birinci ikonu yani yeni trim grubu ikonu tıklıyoruz. Önce çatımızı herhangi bir noktasından tıklayarak seçeceğiz. Seçim işleminden sonra mouse'un sağ tuşuna basıyoruz. İkinci olarak kesilecek obje veya objeleri seçiyoruz. Duvarımızı seçtik. Tekrar mouse'un sağ tuşuna basıyoruz. Karşımıza gelen çatı trimleme ayarlarında trim adımızı değiştirebiliriz. Çatı trimleme seçeneklerinde çatı ile duvarın kesişiminde üstte kalan parçayı üstten trimle ile, altta kalan parçayı alttan trimle ile kesebiliriz. Üstten trimleyi aktif hale getiriyorum. Diğer seçenekleri de kullanarak e, parapet duvarlar oluşturabilir. Doku kısmından kesilen objeye otomatik olarak kesilen objenin dokusunu, örneğimizdeki gibi duvarın dokusunu veya bunu işaretlemezsek materyal listemizden başka bir dokuyu seçebiliriz veya düz bir renk tanımlayabiliriz. İstediğimiz ayarları yaptıktan sonra tamamı tıkladığımızda çatının üstünde kalan duvar parçaları temizlenecek ve ara kesit program tarafından otomatik olarak bulunacaktır. Trim grubuna yeni objeler dahil etmek için çatıyla kes toolbarında obje ekle komutunu kullanabiliriz. Komuta girdikten sonra bu grupta kesilen duvar objemiz işaretlenecektir. Diğer objeleri de seçim yöntemlerini kullanarak seçip bu grubun içine dahil edebiliriz. Seçim işlemi bitince mouse'un sağ tuşuna basıyoruz. Perspektifte ve sağ cephemizde trimleme işleminin gerçekleştiğini izleyebiliriz.